Evet arkadaşlar, start stop montajımız bitmiştir. Hadi gelin göstereyim size. Tamam. Şimdi bağlantılarını yaptım. Detaylı video çekeceğim bağlantı kablolarını nasıl bağladığımı. Arabamız daha montajını yapmadık. Bir tek kontağı iptal edemedim. Daha onu sökeceğim. Start stop'u da bağlamadım ama size uzaktan çalıştırmayı göstereyim. Ve gördüğünüz gibi arabada kimse yok. Evet, sonra demeyin arabada biri var diye. Sadece çocuklar var, onlar da marşa basamaz zaten. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Kapıyı kilitliyoruz. Üç kere bastım mıydı? Evet, arabamız çalışıyor. Tek basınca geri stop ediyor. Ve uzaklaştığımızca kapıları kilitliyor.